Devam edelim. Şimdi emtia cephesini konuşmaya devam edeceğiz. Konuğumuzla birlikte emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerle birlikte. Zafer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşımızdan Ömer Aydın'dan aldık değerlendirmeleri. Avrupa tarafındaki gelişmeleri, buradaki yasağın başlaması ve etkileri nasıl hissediliyor, bunu detaylarını aktardı. Ancak ben Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın sözleriyle başlamak istiyorum. Bir küresel enflasyondan bahsetti. Elbette birçok mesajı vardı ama burada küresel enflasyon özellikle petrol tarafındaki etkisini değerlendirdi. Petrol tarafındaki düşüş küresel enflasyonda düşürebilir dedi. Bu noktada sizin değerlendirmeniz ne olur? Emtia cephesindeki özellikle 2023 yılındaki beklentiler nedir? Burada Sayın Oktay'ın sözlerinde de vardı. 2023 yılında makul seviyelere gelmesinin etkisini değerlendirdi. Siz ne dersiniz bu sözlerle birlikte 2023 yılındaki beklentiler ne olur bu tarafta?
İsterseniz rakamlarla konuşalım. Yani küresel enflasyona, petrol fiyatlarının, enerji fiyatlarının ne kadar etkili olduğuna dair. Biliyorsunuz Amerika'da 9.1 ile son yılların en yüksek enflasyonu gerçekleşmişti Ağustos ayında ki bu 9.1'in 7.5 birimi enerji emtialarından kaynaklanıyordu. Ki bu kadar etkili aslında, yani baktığımız zaman totalde yani %70'lik bir kısmının enflasyondaki enerji emtiaları, enerji fiyatlarındaki artıştan geliyordu. Bu nedenle de zaten enflasyonun bir miktar düşmesinin önündeki engellerden bir tanesi de enerji fiyatlarının yüksek gidiyor olmasıydı ki burada bu enerji emtiaları derken başlıca 3 aslında şeyden bahsediyoruz. Bir tanesi petrol, diğeri doğalgaz ve de elektrik fiyatları. Şimdi baktığımız zaman son dönemde bir miktar petrol fiyatlarında geri çekilme oldu. Bunun enflasyon üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz ki önümüzdeki dönem içerisinde eğer petrol fiyatlarında, enerji fiyatlarında bir düşüş meydana gelirse enflasyonun üzerindeki baskının bir miktar azalabileceğini söyleyebiliriz küresel tarafta. Bunu zaten bir miktar hissediyoruz. Enflasyon rakamları yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Önümüzdeki sene için belki de en önemli olacak konu Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Rusya'ya yapılan yaptırımlar ve bunun petrol, doğalgaz fiyatları üzerindeki etkisi. Bir miktar son dönemde özellikle Rusya'nın Çin ve Hindistan tarafına satışlarının gelen rakamlar, burada Çin'in ve Hindistan'ın Rusya'dan petrol ithalatının rekor seviyelere çıkması ki önceki senelere göre kat be kat artış var. Bu da Rus petrolünün aslında evet Avrupa'ya erişimi sınırlı Özellikle son kararlardan sonra daha da sınırlandırılacak ama buradaki arzın Uzak Doğu'ya ve Çin ve Hindistan'a yöneldiğini görüyoruz. Aslında Rusya'ya yapılan yaptırımlarla birlikte Rus petrolünün uluslararası piyasaya erişiminin engellenmediğini, petrol arzının hala devam ettiği anlaşılıyor. Bu da petrol fiyatları üzerinde bir miktar baskı oluşturuyor ki bunu önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Bir taraftan da tabii ki Çin tarafındaki büyümenin yavaşlaması ki son gelen PMI verileri burada gene olumsuzdu ve beklentilerin altında kaldı. Beklentinin altında bir PMI gözüküyor. Bu da Çin ekonomisine yönelik büyüme endişelerinin devam etmesine yol açıyor. Bu bir miktar daha petrol fiyatları üzerinde baskı oluşturacaktır. Gelecek sene için yol haritasına bakacak olursak dediğim gibi Çin, Rusya-Ukrayna savaşı burada belirli. Çünkü petrol fiyatları üzerinde risk primi mevcut hala. Ama ideal çerçeveden bakacak olursak 85-87 dolar bandının bir süre daha devam edeceğini söyleyebiliriz. Burada petrol fiyatlarını belirleyecek unsurlardan bir tanesi OPEC'ti. OPEC'in arzı azaltması veya artırması petrol fiyatları üzerindeki beklentileri bir miktar değiştirebilirdi. Ama OPEC'te ki geçen hafta da yayında konuşmuştuk, OPEC tarafından çok fazla bir sürpriz çıkacağını düşünmüyordum. Çıkmadı da zaten. Burada bir miktar daha bu denge seviyelerinde devam edeceğimize, aşağıda 85-87, yukarıda 99 bandının önemli seviyeleri olacağını, bir geri çekilme durumunda ise 80'li seviyeler tekrar ön plana çıkacak ama bu seviyelerin altında şimdilik bir değişim gözlenmiyor diyebiliriz.
Peki OPEC dediniz, çok da belirli olmayacak, belirleyici olmayacak aslında bir değişiklik beklemiyoruz demiştiniz ki belirttiğiniz gibi geçen hafta konuşmuştuk zaten ki Aralık ayındaki yani ikinci toplantısında herhangi bir sonuç çıkar mı, farklı bir sonuç çıkar mı, böyle bir durum bekliyor muyuz OPEC tarafından?
Şimdi ben burada OPEC'in daha çok hep arzı azalttığı zaman sürekli talep tarafına burada refer ediyordu, referans veriyordu. Baktığımız zaman aslında talep tarafının bir miktar zayıflamaya başladığını görüyoruz. Özellikle Çin tarafından gelen veriler bunu bir miktar daha artıracaktır endişeleri. Bu talep endişeleriyle birlikte OPEC'in şöyle bir ortam içerisinde ben arzı azaltmasını çok olası görmüyorum. O yüzden de bir değişim olmayacaktır. Arzı arttırmasını da çok fazla beklemiyorum. Çünkü bir miktar daha izleyecektir gelecek verileri. O yüzden de ben ikinci toplantıda da açık konuşmak gerekirse bir değişim beklemiyorum. Değişim olursa da çok büyük sürpriz olur diyebilirim. Fiyatlarda ani dalgalanmalara yol açabilir.
Şimdi Zafer Bey, 85-87 dolar seviyelerinden bahsettiniz. Şimdi burada peki herhangi bir gerginlik durumu sonrası geri çekilme yaşanır mı? Amerika ile OPEC arasında olabilir mi böyle bir durum? Önümüzdeki süreçte neler yaşanabilir ve fiyatlar tarafına yansıması ne olur sizce?
Şimdi burada asıl fiyatları belirleyen unsur özellikle son dönemde burada Suudi Arabistan'ın arzı arttıracağı beklentileri ve resesyon endişeleri. Bu endişelerin etkili olduğunu görüyoruz ki önümüzdeki dönemde gelecek veriler burada olumsuz olursa 80 bandının tekrar zorlanabileceğini, bu seviyelerin görülebileceğini söyleyebiliriz. Ama genel olarak bir fiyatlarda ciddi bir değişime yol açacak noktanın ben Rusya-Ukrayna savaşı olduğunu düşünüyorum. Burada gerginliğin artması veya Rus petrolünün Çin, Hindistan gibi pazarlara çıkışının engellenmesi burada hızlı yükselişlere yol açabilir. Bunu takip etmek lazım. Şu ana kadar bu anlamda yaptırımlar uygulanıyor ama Çin ve Hindistan'a satışlarda henüz bir engel bulunmuyor. Bu tarafın önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii savaş konusunda eğer bir anlaşma olması durumunda burada fiyatlarda çok hızlı geri çekilmeleri görebiliriz. Asıl belirleyici olacak olan iki tane etkenin bu olduğunu düşünüyorum.
Şimdi geçen hafta yine keza Çin'i konuşmuştuk, protestoları konuştuk. Orada bir gevşeme yaşandı. Piyasalar tarafında etkisi ne oldu? Bunu takip ediyoruz. Bir yandan da pozitif seyir uluslararası piyasalarda devam eder mi? Önümüzdeki günlerde buradaki alınacak yeni kararlarla birlikte etkisi nasıl konuşulur?
Tabii ki burada Çin'in etkili olduğunu söylememiz mümkün. Özellikle kapamaların olacağı endişeleriyle beraber burada talep azalacağı beklentisi oldu ki başlıca söyleyecek olursak mısır, pirinç, buğday gibi emtialarda talep endişelerine yol açtı. Bundan dolayı da geçtiğimiz hafta içerisinde başta tarım emtiaları olmak üzere endüstriyel metallerde bir miktar geri çekilmeler olduğunu gördük ama tabii ki bunun bir miktar daha sınırlı kalmasıyla beraber önümüzdeki günlerde toparlanma, özellikle bu hafta toparlanma görmemiz olası. Neden peki toparlanma görmemiz olası? Geçtiğimiz hafta içerisinde Çin'deki kapamaların bir miktar azalmasıyla birlikte aynı zamanda dolar endeksinde de hızlı geri çekilmeler gördük. Bu fiyatlamalar daha henüz yaşanmadı. O yüzden de bu fiyatlamaların yaşanmasıyla birlikte bir miktar toparlanma görebiliriz. Nasıl görebiliriz bunu? Petrol emtiaları olsun, endüstriyel enerji emtiaları olsun, ve işte endüstriyel metaller olsun, tarım emtiaları olsun bir miktar pozitif olabilir ki zaten haftaya da bunlar bir miktar daha pozitif başladı. Bu pozitif görünüm bir miktar daha devam edebilir. Tabii buradaki asıl kriter dolar endeksi olduğunu söyleyebiliriz. Bir de Çin'deki veriler, tabii ki şimdi kapamaları konuşuyoruz ama kapamalarla birlikte bir taraftan da Çin'den veriler geldi. PMI verileri geldi. O da beklentilerin oldukça altında. Yani açılsa bile büyümenin yavaşlayacağı endişeleri var. Aslında bunlar bir miktar birbirini dengeliyor. O yüzden de önümüzdeki günlerde bir miktar dalgalı seyri devam edebilir. Bu dolar endeksinden dolayı toparlanmadan sonra diyebiliriz. Yani testere piyasa bir miktar daha devam ediyor.
Peki.
Peki Zafer Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için teşekkürler.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerle birlikteydi efendim. Son olarak emtia cephesinde konuştuk ve ben bugünlük burada noktalıyorum efendim. Tekrar görüşmek üzere.